Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox'ta arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şöyle tıklayalım. Bugün arkadaşlar inanılmaz büyük bir arkadaşlar roller coaster'a bindik. Daha bir sürü arkadaşlar böyle eğlenceli şeyler var. İnanılmaz şeyler yapacağız. Gerçekten efsane olacak. Abi şuna baksana. <laughs> Bu tip ne abi, korkmuyorum bildiğin. Abi o değil de. Abi şu yüksekliği falan filan, şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Şu anda dünyanın en büyük roller coaster'ına bindik arkadaşlar. Gerçekten efsane. Abi bir yandan ters gidiyoruz, bir yandan şu abi gözünü seveyim sakın. Oha. Ters döndüm. Oha abi. <laughs> Kafam çarpacak bir yer abi, gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar ben roller coaster'ın harbi. Aha aşağıya düştü bazıları. Aşağıya düştü bazıları. Ben düşmedim ama hala. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Devam et. Bas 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 bas. İlerle ilerle ilerle. Neden gitmiyor abi? İlerle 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 ilerle. Hadi. Yavaş yavaş gidiyor sanırsam ya da şu anda arkadaşlar makine bozuldu abi. Bakalım. Bir iki kez daha şey yapalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar değişik değişik bir sürü eğlenceli şeylere bineceğiz. Agalar da şu anda oyunda arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma unutmayın. Makine bozuldu abi. Makine bozuldu, yapacak bir şey yok abim. Sanırsam birkaç kişi aşağı inince makineyi bozdular yani, böyle kırarak indiler herhalde makineden abim. Şimdi şöyle bir gidelim. Oha bir dakika. Oyun şey oldu. Oyun şöyle bir kendine gel abi, tamam. Şimdi buradan abi dakika, tamam gidebiliyoruz. Abi dakika, şu sarı şey ne abim? Bu sarı şey ne? Şöyle bir gidelim bakalım bakalım. Oha. Abi ben bu salıncaklara var ya çok binmek istiyordum. Abi çok korkunç ya. Vallahi çok korkunç abi bu salıncaklar ya. Vallahi arkadaşlar bu salıncaklara hep binmek istemişimdir ama bir yandan da binmemişimdir yani. Abi çılgın korkunç abim. Bu arada aga bulamıyorum. Ben de nerede olduğumu bilmiyorum abi. <laughs> Ben daha kendimin nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan like'lara abone olmayı unutmayın. Like butonuna tıklayın abi ve like butonuna tıklayan herkes abi böyle şeye binmek binsin yani abi. Gaza gelsin binsin abi. Şimdi ben bir oturacağım abi. Oturdum. Başlattım abi. Vallahi arkadaşlar havadayken atlayabilirim. Benim çünkü içim şey yapmıyor abi. Gözü daha tepeye çıkıyor. Çıkmam. Çıkma artık tepeye. Abi. Abi bu ne böyle abi? O değil, etrafta çok büyük yalnız ha. Baksanız abi şunlara. Abi etrafta bir sürü büyük şeyler var ya. Mavi roller coaster var. Mavi roller coaster'a gidebiliriz. Bak o nereden şey yapıyormuş acaba? Mavi roller coaster sanırsam aynen oradan gördüm abim. Abi çok korkunç abi. <laughs> Bu ne abi böyle? Abi çok korkunç ya, bir dakika. İndir artık beni, indirin. Kurtarın beni. Ayakkabılarımı fırlatacağım. Kurtarın, bir dakika atlayabilir miyim? Oha uçtum. Gözünü seveyim. Oh. <laughs> <laughs> Uçtum gözünü seveyim. Arkadaşlar hep şunu da istemişimdir. Şöyle şeyde giderken uçmak istemişimdir ama bu GTA olmadığı için böyle tekrar arkadaşlar doğma hakkımız <laughs> olmadığı için o yüzden dolayı açıkçası yemiyor yani. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Ne diyorum? Aga gelmiş. Aga gel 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 gel. Yatarak geliyor abi, emoji isteyelim. Ne tıklayalım? Oturarak mı gidelim? Alkışlaya alkışlaya gidelim abi, tamam. Alkışlaya alkışlaya gidelim. Şimdi mavi şey neredeydi abi? Mavi şey sanırsam biraz daha iler. Oo, bu ne? Binmek istiyorum abi buna. Bu ne abi? Bu ne? Vallahi arkadaşlar şu anda ne oluyor bilmiyorum. Bu ne abi? Başlıyor mu? Başlasın abi. Bu ne gözleri seveyim? Bozuk mu bu? Bu ne abi? <laughs> Bu ne abi? <laughs> Pijamayla gelmiş bir de ya. Abi bu hiçbir şey yok herhalde bunda. Gözünü seveyim abi. Bu nasıl bir alet böyle? Bozuk alet yapıyorsunuz olmuyor ya. Vallahi bozuk alet yapmayın abi. Kaç kere dedim sizi bak. Buranın sahibi benim. Bozuk alet <laughs> yapmayın diye kaç kere. Aa, burada şey var. Aa, bunları da ben çok oynamayı çok seviyorum ha bunları. Bakayım. Aa! Abi çok iyi yapmışlar. Aga gel oynayalım aga. Aga gel oynayalım. Nasıl çıkacağım bundan bir dakika. Aa bir dakika. Hop bir dakika atacağım. Oğlum sen de ayaksın lan. <laughs> Vallahi attım ha. Vallahi attım, bir dakika bir tane daha. Gidiyor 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 gidiyor. Hadi be, girmedi be. Neyse abi nasıl çıkıyoruz bundan? Vallahi bundan nasıl çıktığımızı bilmiyorum abi şu anda. Oba abi böyle aha taş yukarı çıktı. Dışarı çıktı. <laughs> Bu ne abi? Click here change. Ah tamam, çıktım çıktım çıktım. Vallahi bir an oyun bug'a girdi zannettim ha. Vallahi yeneriz abi biz böyle. Kim ama çaktırmayın abi, kimse şey yapmıyordum. Kimse şey yapmayan şeyleri yeneriz abi biz. Tek başımıza hayaletleri yeneriz abi. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar bu tarz böyle oyunlar benim çok hoşuma gidiyor. Bunun gibi daha birkaç tane de oyun var arkadaşlar. Eğer istiyorsanız abim like'lara abanmayı unutmayın. Like'ları göçertin arkadaşlar. Vallahi like'ları göçertin yani. Like'lara abanalım. Sen ne yapıyorsun oğlum burada, izleyeceksin lan. Geç lan buradan. Git lan buradan. Abi adam şeyin üzerine, demirin üzerinden gidiyor ya. Hop en öne binerim abi. Her zaman en ön tercihimizdir ve başlatalım bakalım. Başlıyorum. Binmeyen kalmasın. Abi. Abi kırdınız ya. <laughs> Abi kırdılar ya. Bir dakika tekrar gidelim. Tekrar gidelim abi. Vallahi kırdılar abi. Vallahi kırdılar abi. Yardır yardır yardır. Herhalde iptal ettiler birden arkadaşlar. Abi yapma ya. Abi 100 saniye bekleyeceğiz. Aha tekrar doğdu. Tamam.
Bin abi bir dakika. Neden ben bindim? Başlatalım abi. Çekil abi önünden. Çekil abi önünden çekil şeyini. Tamam sen de bin. Çok güzel başlattım abi. Tamam. Sakın kırılma, sakın kırılma. Yahoo. <laughs> Abi yolun üstüne bekliyorum. Ah bindi. Abi yolun üstündeyken bindi. Vallahi dedim bir an herhalde makineye çarpıp bozacak ama bozmadı. İyi tamam güzel gidiyoruz abi hadi bakalım. Abi şu tepeye çıkış var ya benim bitiriyor ya. Bu tepeden sonra hani şey olacağını biliyorsunuz ya, böyle çok büyük bir rampadan aşağı gideceğinizi biliyorsunuz ya abi. Hani bu abi harbiden çok, abi bu ne? Map'e baksana baya büyük diyor. Harbi çok büyük yalnız map ya. Vallahi arkadaşlar çok büyük yani. Şöyle gidelim. Bir de arkadaşlar bundan daha güzelleri de var. Bunun bir üst versiyonları diye düşünebilirsiniz. Harbiden efsane yani arkadaşlar. O video sizce gelsin mi arkadaşlar? O video sizce gelsin mi? Ben oynayacağım çünkü. <laughs> Yardır yardır yardır. Abi döne döne gidiyor. Döne döne gidiyor. Abi var ya arkadaşlar ben yalnız bence oha sarıya bakın abi nasıl ters gidiyor. O sarıya binelim mi abi? Ne diyorsunuz? Maviyi bitirdik bu arada. Mavi küçükmüş abi. O kadar da büyük değilmiş yalnız ya. Sarıya gidelim mi abi? Ne diyorsunuz? Şöyle bir gidelim bakalım. En büyük arkadaşlar beyaz, fakat beyaz bug'lı. Bozulabiliyor ama sarıyı çok beğendim abi. Bence hani beyaz biraz daha böyle şey ama karışık yapmışlar beyaz ama bence abi bu sarı var ya, bu sarı efsane. Bir dakika sarıya gidiyorum abi. Sarıya gidelim bir dakika. Oturarak gidelim. <laughs> Abi oturarak gitmek de gözünü seveyim. Bir dakika Leylem. Yatarak gidiyoruz. Dans ne abi? Dans ede de, dans ede de gidelim abi. Dans ede de gidelim abi. Şöyle yardıralım bakalım. Bu arada arkadaşlar harbiden çok güzel yapmışlar. Harbiden çok beğendim yani. Roller coaster'lar harbiden efsane yani. Şöyle. Çok iyi abi. Şimdi buraya nereden biniyoruz? Abi aha aşağıya düştüm. Abi ciddi misin ya? Abi boşluğa denk geldim. Boşluğdan aşağı düştüm abi. Şansa bakın ya. Abi nerede doğduk? <laughs> Gözünü seveyim. Dünya sonunda doğduk abi. Bu ne abi böyle? Aa, kırmızıya da binelim. O kırmızı da çok güzel. Kırmızıya binelim abi sarı yerine madem. Bir dakika. Buradan atlayabilir misin? Tamam. Şöyle. Gide abi yalnız kırmızı baya bir şey ya. Vallahi arkadaşlar baya bir tehlikeli yani kırmızı. Harbi çok tehlikeli yani. Kırmızı yeri sanırsam orada kırmızıya doğru gidelim. Başka neler var abi? Salıncaklar var. Şu gök kuşaklarını deneyebiliriz. Abi düşme ya. Ha, tamam düşmedi düşmedi. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar bunları sanırsam hatalı yapmışlar yani. Bu çimenlerin içinden geçebiliyorsunuz. Böyle fake blok gibi. Troll blok gibi düşünebilirsiniz. Aha tepeye çıkılmıyor. Gözünü seveyim. <laughs> Kaldık burada. <laughs> Abi bütün troller beni buluyor. Gözünü seveyim ya. Abi şaka mı bu abi?
Abi troll mü bu ya? Nasıl çıkacağım abi dışarı? Şöyle bir gidelim bakalım. Abi şaka mı bu abi ya? Nasıl çıkacağım dışarı? Bir dakika, şu en uca kadar gideceğim. Eğer çıkmazsa reset karakter yapacağım abi. Vallahi arkadaşlar şu anda oyun roller coaster'a binmemem için troll yapıyor arkadaşlar. Bildiğiniz troll yapıyor yani. Yok abi çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor abi. Abi gözünü seveyim, bu nasıl bir trolldür ya? Bu nasıl bir şeydir abi? Yazıklar olsun. <laughs> Yazıklar olsun. Bir dakika şimdi. Nerede doğduk? Ben o kırmızıya binmek istiyorum ama ya. Bu ne? Yani o salıncak, tamam. Oo abi şu da çok güzel yalnız ya. İşte o gökkuşağına binmek istiyorum abi. Şey böyle iki tane arkadaşlar esnek ip tutuyor. Böyle abi oha <laughs> adam yok oldu. Adam yok oldu abi. Bir yukarı bir aşağı. Bir yukarı bir aşağı, bir dakika şimdi. Buralarda pek yürümek istemiyorum abi. Buralar tehlikeli topraklar çünkü. Bunlardan yürüdüğümüz zaman düşebiliyoruz dünyanın aşağısına. Bir dakika şimdi buradan kırmızı orada aynen. Herhalde orada aynen. Şöyle bir gidelim bakalım. O da o suyun içinden geçen de var ha. Kırmızı mı acaba? Yok, başka bir şey herhalde bu. Suyun içinden böyle gezdirerek gidiyor. Başka bir değişik bir şey var mı diye bakıyorum. Pek bir şey göremedim ama ya. Hani full roller coaster var. Hani o bir şey, teleferik var. Abi teleferik de çok iyi abi. Teleferik iki kere falan binmiştim şu ana kadar sanırsam teleferiğe. Şimdi buradan kırmızıya geldik abi. Tamam, kırmızıyı başlatalım abi ya. Ne diyorsunuz abi? Kırmızıyı başlatalım. Şöyle hızlıca koş koş koş. Abi yalnız arkadaşlar oyun. Oo, bu yalnız hızlı olarak geçiyormuş. Bu hızlı olarak geçiyormuş abi, çok iyi. Bu o zaman en hızlı tren yani. Şimdi buradan tepeye şuradan çıkacağız herhalde. Bu arada hani oyunun şeyini sevmedim abi. Çok yavaş yürüyorsunuz abi. Hani biraz daha karakterler hızlı yapabilirlerdi. Çünkü hepsine binmek istiyorum. Ve binemiyorum <laughs> yani. Aşağı düştüm, gözünü seveyim bir dakika. Aa, tepeye çıkamaz mıyım ya? Uyuz oldum. Arkadaşlar karakter çok yavaş olduğu için hızlı varamıyorsunuz. Mesela karakter hızlı olsa ben şu anda bu kırmızıyı yapmıştık bile. Üstte şu anda gökkuşağını yapıyorduk yani. Karakter hızlı olsaydı eğer, ama maalesef hızlı değil şimdi. Herhalde buraya gideceğiz bir dakika. Buradan karşıya atlamam lazım. Tamam. Yaptım. Tam spam oldu, çok iyi. Bindim abi önüne. Tıkladım abi, gidiyor. Oha oha oha, nasıl hızlı, oha gözünü seveyim. Abi bu ne böyle? Oha. Abi çok hızlı. En hızlı roller coaster'a bindik şu anda. Ben beyazı ya da mavi en hızlı şey yapıyordum ama bu asıl hız olarak zaten speed diye geçiyor arkadaşlar. Direkt bunun adı speed yani hız arkadaşlar. Yani en hızlı roller coaster. Oha.
Abi bu ne böyle? Gidiyor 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 gidiyor. Adam yetişmeye çalışıyor ve burada. Abi çok hızlı geldik ya. Vallahi çok hızlı geldik abi. Harbiden bay zaten görüyorsun speed diye geçiyor. Harbiden deli hızlı yani. Burada değişik şeyler varmış. Şimdi abi gökkuşağına gidelim. Şöyle bir dakika, gökkuşağına nasıl hızlı gidebiliriz? Gökkuşağına buradan şöyle çıksak daha hızlı gider miyiz acaba? Bunu bitirelim diyor. Vallahi abi bunu bir dakika şuna bine... Aa, buna binebiliriz ha, bak bu güzele benziyor. Başlattım. Bu ne abi? <laughs> Bu çok yavaş. Az hızlı gitsin abi. Aa, vallahi çok yavaş ya. Bu arada arkadaşlar şu ortasında ineceğim. Gökkuşağına doğru gideceğim abi. Çaktırmayın yani, yürümekten dolayı buna bindim. Yürüyeceğim arkadaşlar, biraz bu götürsün yani bizi diye bindim aslında. Abi ben bunu pek beğenmedim ya. Hop oba atlarım abi aşağıya. Tutmayın beni. <laughs> Tutmayın beni, atladım aşağıya. Vallahi arkadaşlar biraz karlıyız yani, daha hızlı geldik abi. Şey sayesinde. Şimdi buradan gökkuşağı sanırsam şu önümüzdeki aynen abi gökkuşağına binelim. Kendimizi şöyle bir hoplatalım abi, zıplatalım. Abi başka binen var mı? Şu anda binen var abi. Oha, adam <laughs> aşağı düştü. İnşallah biz düşmeyiz yani. Gidelim bakalım, bu ne abi? Bu sanırsam tuvaletler vesaire herhalde. Şöyle. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Ben de binebilir miyim ya? Bindim abi. Başlat. Başlat abi. Abi çekilin. Aa vallahi başlıyor. Gaz çıktı. Kim osurdu? <laughs> Kim osurdu? <laughs> Abi bu ne böyle? Abi çok korkunç. Bakalım bakalım etrafta neler var abi. Burada dönen şey var. Oo burada şey var abi. Başka neler var diye şöyle bakıyorum abi. Değişik değişik UFO mufo değişik şeyler var ama. Şu şey güzel gibi duruyor bir yandan ama. Yok abi o şey ya. Şuna binebiliriz aslında. Bir gidelim bakalım. Bir dakika abi şöyle gidiyorum. Bu ne? Fruit Rose. Ha, bu tepeye kadar çıkıyor herhalde. Bu sanırsam tepeye kadar çıkıyor ama bug'lı herhalde. Şu şeye bineceğim. Oha oha oha, bu pervaneye binecektim abi, ona bineceğim. Şu biraz böyle yavaş gibi dönüyor geldi bana. Yavaşları pek sevmiyorum abi ama şu bayağı bir hızlı. Ona gidelim abi o zaman şöyle. Yardır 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 yardır. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Oha bu ne abi böyle? Bunun içinde adam olsa var ya. Nasıl dönüyor, nasıl dönüyor? Şöyle tıklayıp çaktım. Tıkla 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 tıkla, daha hızlı dönsün, daha hızlı dönsün. Tıkla tıkla. <laughs> Bozuldu. <laughs> Bozduk abi. Yardır abi yardır. Ne olarak geçiyormuş abi? Yok orayı söylemiyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Burası sanırsam Thunder. Şimşek. Oo şimşek abi. Bunun adı Şimşek arkadaşlar. Binebilir miyim? Abi gözünü seveyim. Uçurttu bizim. Binebilir miyim abi? Binmek istiyorum. Bir dakika şöyle bassak. Abi bir dakika bizi buraya ışınlıyor. Şöyle bir mora tıklasam abi çok daha iyi olabilir. Şöyle mora tıkladım.
Oha diyor. <laughs> Aa, bu harbiden bunu arkadaşlar binmiştim ben ya birkaç kez ama böyle değildi. Biraz daha böyle fazla kişi binebiliyordu yani. Bayağı bir korkunçtu abi. Buna binelim aga diyorum. Aynen. Binelim abi buna ya. Ama izin vermiyor abi. Nasıl bineceğiz buna? Vallahi aa, bindi. Durdu durdu durdu. Çabuk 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 binin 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 binin. Binin abi, çabuk bin. Abi gözünü seveyim. Abi nasıl resetleyeceğiz? Bozuldu galiba bu. Bir dakika şöyle tıkladım abi. Yeşile tıkladım. Aa, durmadı, bir dakika. Abi nasıl bineceğiz abi buna? Vallahi abi bir dakika, üstüne atlasak yok, ışınlıyor abi. Binmemize izin vermiyor yani. Tıklıyorum abi morlu şeyi. Yok abi, durmuyor ya. Vallahi durmuyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olduktan sonra yalnız zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm bildirimleri gönderip tam dersini anında videonun haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz agalesinizi unutmayın ve hoşçakalın.